Dönüşe başladık. Feribot bomboş. Motoru da park ettik. Şimdi yukarı çıkıp kahvaltı edeceğiz. Saat sekiz. O yürüyen merdivenli falan. Güzelmiş bu.
Feribota bindik. Az önce filmi, son videomuzu da izledik. Bence çok komikmişim ben. <laughs> Bayağı güldüm. Ama hepsini Vedat yapıyor.
Maşallah sana.
Senin yüzünden rezil oluyorum herkese. Neyse şimdi uzun bir yolumuz var. Neresi olduğunu bilmediğim bir yere gideceğiz. Neresi orası? Sen biliyor musun? <laughs>
Ya bilmiyorum. Yunanistan'ın Ege sahilinde biraz kuzeyde bir yer. Oreo yer misin? Bir Oreo mu yer misin?
Yok, onu yerim. Teşekkür ederim. Hepsini de yerim hatta.
Bu adaya çok
Yemek yeri konuşma.
Ayşe eski hayatında <laughs> Tapu Kadastro Müdürlüğü'nde memurdu. O yüzden her şeyin bir devlet terbiyesiyle yapılması gerektiğini düşünüyorum.
Bizim nesil böyle.
Ağzında bir şey varken konuşma lütfen.
Kapattım.
Bizim bu gittiğimiz Zakintos'a yakın bir de Kefalonya var.
Evet, oraya da gidelim hadi.
Bu e, zamanında Corelli'nin Mandolini diye bir film vardı. O çekildi orada. Bir de bizim Kösem Sultan, Osmanlı'nın sultanı Kösem Sultan da oralıymış.
Kösem kösem.
O da ziyaret listemizde.
O da galiba daha güzel.
Nasıl?
Zakintos'tan. Daha büyük aslında yani. Ona daha zaman gerekir herhalde.
E tabi. Şunun için zaman gerekiyor. Önce gideceğiz. İlk gün sen bir demoralize olacaksın, bir üzüleceksin. Bir o, o bir geçecek.
Evet, bunun için mi geldik diyeceğim.
Ha, o bir geçecek. Üzerine iki üç gün geçireceğiz. Doğru.
Hapur hapur yiyorsun vallahi. Onlar benim de hani.
Ye.
Çekim var. Kaldı ki ben sana bir şey diyecektim ama unuttum. Şimdi kapattım arada.
Kendini savunacaksın.
Konu neydi? <laughs> Kadar
Senin ilk gün demoralize olman.
Yok, bir söyleyeceğim şey yok. Hepsini yedim. Bana bir daha alman gerekecek.
Sen bir Oreo yersin. Bak sana getiriyorum.
Kapat yoruldum.
Ayşe, üşüyor musun?
Evet ama biriktiriyorum.
Neyi?
Soğuk. Şimdi yol uzun ya. Yanacağız. Ay çok üşüyorum ben.
Feribot çok gürültülü, hiç uyumuyor. Patra'ya kadar gideceğiz. Patra Köprüsü'nü geçeceğiz. Patra'ya varana kadar ki yaklaşık yetmiş beş seksen kilometre otoban yok. Ee, bu şekilde bizim Türkiye yollarındaki o gidiş geliş yollara benzeyen bir yol var ama asfalt fena değil. Ama sonuçta otoban yok. Patra'da kısa bir otoban var. İşte o hatta bu Patra e, Köprüsü'nü geçeceğiz. Mora Yarımadası'nı e, kuzeye bağlayan ama batıdan bağlayan noktadan kuzeye geçeceğiz. Ondan sonra bir süre daha gideceğiz ama haritadan gördüğüm kadarıyla oralarda da otoban yok. Gene bu tip yollar sanırım Lamya'ya kadar. Lamya oradan kaç kilometre tam şu anda emin değilim ama herhalde bir yüz yüz elli kilometre de Lamya'ya kadar var. Oradan sonra e, Selanik'e bağlayan otobana çıkacağız. Ondan sonra otobandan gideceğiz. Bugünkü toplam yolculuğumuz herhalde dört yüz seksen dört yüz doksan kilometre civarı. Şimdilik bu Avrupa'da otobanlarda, otoyollarda şöyle bir kültür var. Benim bayıldığım. İşte iki şerit gidiş, iki şerit gelişse eğer sol şerit normal olması gereken zaten sadece sollamak için kullanılan bir şerit. Yani karşıda giderse gitsin adam soldan geçiyor sağdakini, ondan sonra da sağ şeridi alıyor. Böylece sol şerit her zaman boş kalıyor. Birini sollamak isteyen işte ee, için her zaman yer oluyor. Şimdi Yunanistan'da da bu böyle. Fakat şu anda gittiğimiz yol tek şerit gidiş, tek şerit dönüş. Sağ taraflarda da küçük birer emniyet şeridi gibi bir şey var. Zaten bu videodan da herhalde görünüyordur. Ya heriflerde öyle bir güzel bir e, trafik adabı var ki tek şerit yolda bile arkadan hani gelip de geçmek isteyen olabilir diye gider, giderken yarı e, aracın yarısı emniyet şeridinde, yarısı yolun üzerinde, o şekilde gidip sol tarafta sana yol bırakıyor. Özellikle motosiklet gördükleri zaman bunu e, daha da fazla yapıyorlar. Ne diyeyim yani, keşke keşke bizde de böyle olsa. Yani çok çok güzel. Bunu da anlatayım. Bu arada şey dedim ya hani bizdeki tek gidiş tek geliş yollar gibi. Yani tabii belki de benim bilmediğim bizde de böyle yollar vardır ama bu kadar yeşil, bu kadar işte çiçek, pembe beyaz çiçekler dolu, işte sol tarafta ağaçlar var. Ya çok güzel yol bu arada yani. Yani manzarası falan, görüntüsü çok çok güzel. Yani bir otoban asfaltı yok belki ama çok keyifli.
Bu karşımızdaki
After three hundred meters, continue straight.
Patra Köprüsü. Yanlış hatırlamıyorsam ya da yanlış bilmiyorsam e, yeni bir köprü, yani açılışı yeni yapıldı. Sanıyorum eskiden işte burayı ya şeyle geçiliyordu, feribotla geçiliyordu ya da geçmek için bayağı işte Pire'ye, Atina'ya falan oralara gitmek gerekiyordu.
Continue straight.
İşte bu köprü
Drive four point five kilometers.
güney ve kuzeyi birbirine bağlamış oldu. Güzel bir köprü, çok güzel bir köprü. Şimdi içinden geçeceğiz.
Well, got a silly little girl, she's on my mind. Look out about, she looks so fine. She's the best girl that I ever had. Said that you're gonna make me feel so sad. Oh. Yeah, hush, hush. I thought I heard you calling my name. Now hush, hush. You broke my heart, not let me down. Now hush, hush. I thought I heard you call my name. Now hush, hush. You broke my heart, but not not the dream now. Early in the morning, oh, late in the evening. Oh, gotta believe me, honey. Oh, never was a dream. Hush, hush. I thought I heard you calling my name. Now hush, hush. You broke my heart, but not not so dream. Now hush, hush. I thought I heard you call my name. Now hush, hush. You broke my heart, but now what's a dream now? Early in the morning, you know, late in the evening. Now I,
Ee, en son durduğumuz yerden bu yana nasıl anlatsam bilemiyorum. Çok güzel yollardan çok güzel bir seyahat yapıyoruz. Asla otoban yok ama sırf neredeyse viraj ve e, bayağı dağlara tırmandık. Hava otuz üç dereceydi, birden yirmi sekiz derecelere düştü. Oradan tekrar aşağı indik uçurumlardan falan. Yani çok çok keyifli bir yoldu. Harika bir yoldu. Buralara gelecek, motosikletiyle gelecek herkese şiddetle tavsiye ederim. Bir ara bir yağmur çiseler gibi oldu ama üç damla falan. Ee, o kadar. Yani o otobana nazaran çok daha keyifli. Asfaltın durumu da gayet güzel. Her taraf bir de yani bu arada yemyeşil. Ee, şimdi aşağı indik herhalde ki hava da ısınmaya başladı tekrar. Hissediyorum. Ee, Lamia kırk bir diyor. Ve Lamia'dan sonra herhalde bir de yüz kilometre daha gideriz. Ve bugünkü konaklayacağımız yere varırız.
Ee, uzun ve zorlu bir yoldan sonra Platamon isimli bir kasabaya geldik. Oldukça küçük bir yer. Şeker, şeker bir yer görünüyor. Şimdi bir şeyler yiyip ben bayılırım herhalde. Bana bugün çok zor geldi. Hem çok sıcak. Sıcak da değil. Daha önce daha sıcak yollar da yaptım ama bugün nedense ben çok zorlandım. Bir ara artık yeter falan haline gelmiştim ki <laughs> neyse ki geldik. Halbuki ben artçıyım. Vedat kim bilir ne halde ama o gene iyi idare etti. Bir de ben tabii yükseklerden korktuğum için, eee, çok virajlı ve dağlar falan vardı. Belki ondandır. Eee, Vedat onu tabii harika diye anlatacak muhtemelen ama beni zorladı bugün.
Ee, çok uzun zamandır bu kadar güzel virajlar yapmadım.
Evet, şey,
İşte harika bir hava. Bir yandan sağ tarafımız atıyorum uçurum, sol tarafımız dağ, tepelerde bulutlar bilmem neler. Yani film seti gibiydi. Çok hoşuma gitti. Çok tatmin edici bir gündü sürüş anlamında. Ama bir de sonrası vardı ki Lamia'dan sonra e, işte buraya karaya, buraya kadar otobandan ve bir ovadan geçtik.
otoban kısmı.
E, hava işte otuz dört otuz dört buçuk derecelere kadar çıktı ki akşam vakti. Ama suratımdan da belli olduğu üzere bu gecelik bu kadar.